Ben Mürşidin Demircan, Skyrunning Spor Kulübü Başkanı. Aynı zamanda Büyükşehir Belediyesi e, görev yapan bir personeliyim. Büyükşehir Belediye'mizle birlikte yapmış olduğumuz e, işbirliği neticesinde ülkemizin e, Cumhuriyet Bayramı'nı kutlamak babında ilk dağ koşusunu burada gerçekleştirmiş oluyoruz. Hem ilk hem de bugüne mahsus olmak üzere tek dağ koşusu. Bunun haklı bir gururunu yaşıyoruz. Sayın Büyükşehir Belediyesi Başkanımız Muhittin Böcek'in bize vermiş olduğu destek neticesinde Spor Dairesi Başkanlığı ile yapmış olduğumuz güzel bir çalışmayla bugün bu etkinliğin ev sahipliğini yapıyoruz. Ülkemizin çeşitli yerlerinden sporcular katıldı. Yerli yabancı sporcular da aramızda mevcutlar. İyi sonuçlar şu anda gelmeye başladı. İnşallah bundan sonra yüzüncü yılla birlikte bunu önümüzdeki yüz yıl ve yüzyıllarca Antalya'mıza mahsus olan Antalya yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Koşusu geleneksel olarak devam eder gider.
Teşekkür ederiz.
Bize teşekkür ediyoruz.